Excel'de bir alan içerisindeki en büyük değeri maksimum fonksiyonunu kullanarak buluruz. Maksimum fonksiyonunu çağırmak için fx alanına bastığımda açılan pencerede mak diyerek git dediğimde gelen maksimum fonksiyonu bizim aradığımız fonksiyondur. Yani bir sayının değerlerinin içerisindeki en büyük değeri bulmaya yarayan fonksiyon. En büyük yüz ölçümünü bulmak için ben yüz ölçümü sahasının altındaki illerin yüz ölçümlerini işaretleyip bıraktığımda formülün sonucu olarak 40.838 rakamını, yani Konya'yı bulmuş oluyorum. Az önce yaptığımız uygulamayı bir alanı seçerek, seçtiğimiz alana bir isim vererek alan yüz ölçümü diyorum. Artık bu alanın ismi alan yüz ölçümü olmuş durumda. Aynı formülü eşittir maksimum dediğimde alanların içerisinde alan yüz ölçümünü seçtiğimde aynı işlevi gören bir formül daha yazmış olurum. Her iki formülde aynı işlevi gören formüller, bir tanesinde alan adıyla çalıştık, diğerinde klasik Excel'in hücre işaretlenmesiyle çalıştık.